Merhaba arkadaşlar, ben Erkan Hoca. Bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzun konusu 4B sözleşmeli personel 14 günlük fark maaş işlemleri nasıl yapılır arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilgi vereceğim sizlere. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın ki bundan sonraki süreçte paylaşacağımız eğitim videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Bundan bir önceki videomda memur maaşlarının 14 günlük fark işlemlerini yapmıştık. Şu anda 4B sözleşmeli personel maaşlarının 14 günlük fark hesaplamasını yapacağız. İki video ayrı ayrı yapmamın sebebi arkadaşlar hem sistemsel sıkıntılardan dolayı hem de videoyu kısa tutmak maksadıyla böyle bir şey yaptık. Yani memur maaşını yapmak isteyenler, 14 günlük farkı yapmak isteyenler memur maaş fark kısmını izlesinler. 4B sözleşmeliğini yapmak isteyenler de 4B sözleşmeli kısmını izlesinler. Ondan dolayı da hani çok uzun olmaması adına böyle bir şey yaptık. Şimdi arkadaşlar 4B sözleşmeli personel maaş 14 günlük maaş işlemlerini hesaplayacağımız zaman 4B sözleşmeli personel işlemlerine geleceğiz. Bakın burada memurunki gibi 14 günlük maaş farkı gözükmüyor. Şuradan memur maaş işlemlerini de açayım. Fark olsun. Bakın memurda ne diyor? 14 günlük fark işlemleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi üzere. Ama 4B sözleşmelerde özellikle şurayı söylüyorum bakın maaş hesaplama işlemleri. Bu normalde 4B personel işlemlerinde 14 günlük kısmında yok. 14 günlük ücret bilgi ekranı ve 14 günlük fark tablosu aktarma kısmı var sadece. Burada nasıl işlem yapacağız? Ona şimdi tek tek değineceğim. Burada arkadaşlar ilk yapmanız gereken 14 günlük farkı nasıl hesaplayacağız derseniz ilk önce yapmanız gereken 4B sözleşmeli personellerden ücret bilgi giriş ekranına girdikten sonra ücret hesaplama ekranına geleceksiniz. Buradan arkadaşlar baktığınız zaman daha önce oluşturmuş olduğunuz bordroyu göreceksiniz. Ama biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan hesaplama türüne geldikten sonra 14 günlük katsayı farkı. Buna tıklayacağız. Hesap türü kurumsal. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken maaş hesapla diyeceğiz. Evet, maaş hesaplama yapılmıştır. Bakın arkadaşlar hemen 14 günlük fark hesaplama türüne dikkat ederseniz 14 günlük fark, kişi sayısı ve toplam ödenecek tutar. Yani iki kişiye toplam ödenecek tutar bu. Buna dikkat ediyorsunuz.
Bunun haricinde bodro icmale geldiğinizde arkadaşlar yine her ihtimale karşı bodro icmalinizde de ödenecek olan toplam tutarı kontrol edin. Ondan sonra da diğer işlemlerimize devam edelim. Daha sonra bodro icmalimizi kontrol ettikten sonra ödeme emri belgesi kontrolümüzü gerçekleştirelim. Evet, ödeme emri belgemizi de kontrol ettiğimiz zaman onun işlemi de tamam. Şimdi ne yapacağız bundan sonra? Onayla ve gerçekleştirme görevlisine gönder. Evet arkadaşlar, gerçekleştirme görevlisine gönderilmiştir. Bundan sonra gerçekleştirme görevlisi belgeyi yine aynı şekilde onaylayacak. Daha sonra ne yapacak? Harcama yetkilisine gönderecek. Harcama yetkilisi de onayladıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bunların raporlarını alacağız. Raporlarını nasıl alacaktık? Tekrar geldik arkadaşlar. 4B sözleşmeli işlemlerine geldiğimiz zaman şurada ücret raporlarını görüyorsunuz. Ücret raporlarına tıklayacağız. Raporlar diyeceğiz. Daha sonra burada neydi arkadaşlar? Bizim bir öncekinde şöyle dikkat ederseniz kurumsal daha önce yapmış olduğumuz maaş hesabı çıkıyordu arkadaşlar. İsterseniz buradan 14 günlük katsayı farkını seçerek işlem yapabilirsiniz. İsterseniz şuradan 14 günlük fark dökümlerine gelip bodro icmal deyip bu şekilde de rapor alabilirsiniz. Hani benim tavsiyem buradansa şu 14 günlük fark dökümlerini kullanın. Direkt buraya gelip buradan işlem yapmaktan sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan dolayı da mümkün mertebe 14 gün fark işlemlerini kullanın burayı. Bundan sonra arkadaşlar buradaki belirtilen bodro icmal, ödeme emri dökümü, bodro dökümü, banka listesi, personel bildirim dökümü ve asgari geçim indirim bodrosu ve SGK dökümünü mutlaka alın. Yani bazı arkadaşlarımız direkt buradan ödeme emri bodro icmalini alıyor, işin işinden çıkmaya çalışıyor. Yani burada da bu sefer maliyeye götürüyorsunuz. Muhasebe birimi bu sefer git AGİ listesini getir, kesinti dökümünü getir. Burada mutlaka alın, yani size çok fazla bir yükü, sorumluluğu fazla değil ama en azından boynunuzdaki, üzerinizdeki sorumluluğu azaltmış olursunuz. Çünkü SGK dökümü sizin işinize yarayacak. 4B sözleşmeli personellerin 14 günlük maaş farkı hesaplaması bu şekilde arkadaşlar. SGK'larla alakalı, yani SGK bildirgeleriyle alakalı ayrı bir video çekeceğim. Çünkü ne yapacağız? Bunlar gidecek. Bunların hesaplarına geçtikten sonra bu 14 günlük fark hesap personelin hesabına aktarıldıktan sonra SGK döküm işlemlerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı da onun için ayrı bir video yayınlayacağım. Bilindiği üzere SGK kısmı çok önemli. Çünkü cezai sorumlulukları söz konusu. O yüzden de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buna da harici olarak ayrıntılı bir video çekeceğim. Bir de şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bazen buradan ücret hesaplama ekranına geldiğiniz zaman sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yani şuradan 14 günlük farkı seçtiğiniz zaman hesapla dediğinizde bazen hata verebiliyor. Onu bilin. Böyle bir durumla karşılaşırsanız ne yapacaksınız? Burada böyle bir durumla karşılaşırsanız ortaya çıkarsa, herhangi bir sıkıntı çıkarsa arkadaşlar, direkt yapmanız gereken işlem şuradan 14 günlük ücret işlemleri var. Buraya gelirsiniz arkadaşlar. 14 gün fark tablosuna aktarma kısmı var. Buradan işlem yapacaksınız. Burada nasıl bir işlem yapacağız? Bazen sistemsel hata verdiğinden dolayı arkadaşlar buraya ilgili personelinizin tek tek veriler, personel numarasını yazıp sorguladıktan sonra kurum bazında aktar deyince, yani bunu hepsi için yapmayabilirsiniz de. Sadece birisini yaptığınız zaman direkt hemen sistemsel bir düzelme gerçekleşebiliyor. Sadece hani bir ufak bilgi kafanızda olsun, hesaplama yapamazsanız personelleriniz için ya hepsini tek tek bu şekilde sorgulayıp kurum bazında aktaracaksınız veya sadece bir tanesini yaptığınız zaman sistem otomatik olarak düzelebiliyor. Bu şekilde problemle karşılaşan arkadaşlarımız da var. Buna da sadece değinmek istedik. Sadece bir bilgi olsun. Aklınızın bir köşesinde dursun. Bilmeniz gereken kısımlar bu kadar. Umarım yararlı, faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın ki bundan sonraki eğitim videolarımızdan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar uyarıyorum. Önemli bir nokta burası. 4B sözleşmeli personeller için 14 günlük maaş farkı SGK bildirgesini harici olarak video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden de bu konuda acele etmeyin. İlk önce 14 günlük maaş farkları personellerin hesaplarına aktarıldıktan sonra bu işlemleri yapacağız. Lütfen acele edip yanlış işlem yapmayınız. Herkese kolaylıklar diliyorum. İyi günler.